Milli mücadele yıllarıdır. Mustafa Kemal Paşa cepheleri denetlemek üzere otomobille giderken sırtında koca bir çuvalı güçlükle taşıyan küçük bir çocuk görür. Arabayı durdurarak çocuğu arabaya alır. Araba hareket eder ve paşa çocuğa sorar. Ne var o çuvalda? Ekmek. Nereye götürüyorsun onları? Cepheye, askerlere götürüyorum. Ne zaman çıktın yola? Dün akşam. Gece uyudun mu? Asker bu ekmekleri beklerken uyunur mu? Sen sabah ne yedin? Hiç. Öğlen ne yedin? Hiç. Bak, ekmekler ne güzel kokuyor. Hadi birkaç tane çıkar da hep beraber yiyelim. Durdurun arabayı, ineceğim. Şoför sorar. Neden? Bu adam askerin ekmeğini yemek istiyor. Paşa gözyaşları içinde yaveri Salih Bey'e dönerek, İşte biz bu savaşı bunun için kazanacağız.